Marketimdeki etin ucuzluğuna değil, lezzet ve kalitesine bakıyorum. Tazelik, güvenirlik, ailem için öncelik. Bu nedenle soframa getirdiğim et için tercihim her daim Altın Küpe.
Şoksuz ve helal kesimiyle Ramazan'da güvenin adı, iftar sofralarınızın baş tacı, sahur vaktinin güne başlayan lezzetli tadıdır. Altın Küpe. Altın Küpe. Nesilden nesile güvenle.
Efendim merhabalar, bu haftalıkta huzurlarınızdayız. Şükür kavuşturana diyoruz. Bu hafta sizlere Almanya'nın Giessen ve Butzbach şehirlerinden sesleniyoruz. Ee, buradaki vatandaşlarımızla ve iş insanlarımızla söyleşilerimiz olacak. Hayırlı Ramazanlar adı altında. Evet gönül dostları, bugün de Ramazan'ın ikisi, on bir aylık yoldan gelen mübarek Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan'ın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Butzbach'a geçiyoruz. Akabinde tekrardan buradayız. Evet gönül dostları, programımızın bu bölümünde e, Butzbach'tayız. E, daha önce uzun yıllar, yirmi yıl aşkın süre Wetzlar'da e, faaliyet gösteren Aksa Süpermarket'in e, Butzbach'taki e, şubesindeyiz. E, yaklaşık bundan bir yıl kadar önce açılışında da bulunmuştuk. E, yine tekrar buradayız. E, Menduh Bey davet etti. Tekrar beraberiz diyoruz. E, tabii ki Menduh Bey'i tanıyan çok var ama tanımayanlar için kısaca Menduh Bey'i bir tanıyalım. Aksa Market'in yetkilisiniz. E, kısacası tanıyabilir miyiz?
Söylediğiniz gibi ismim Menduh Sahin. Ee, Türkiye Nevşehir Çat kasabası doğumlu. Yaklaşık kırk küsür senedir, kırk yedi senedir Almanya'da yaşıyorum. Ee, dört çocuk babasıyım.
Bu market işine ne zaman başlamıştınız? Ne kadar zaman oldu?
iki bin üç yılında başlamıştık.
Yani yirmi küsür yılı aşmış, e, yirmi iki yıl kadar olmuş. Eyvallah. E, yaklaşık bir yıldır da burada Butzbach'ta faaliyet gösteriyoruz.
Yaklaşık bir yıldır burada Butzbach'ta faaliyet gösteriyoruz. Buradayız.
Eyvallah. Ne kadar büyüklükte burası? Kaç metrekare?
Ee, en az dört yüz metrekare falan satış alanımız var.
Eyvallah. Burada ekmeğimiz var, tatlımız var, etlerimiz var.
Zepsemiz var, <laughs> gıda maddelerimiz var, Türk mamullerimiz ağırlıklı. Yani hemen hemen herkese hitap etmeye çalışıyoruz bu çevrede.
Ee, insanın ihtiyacı olan bütün gıda noktasında bütün ihtiyaçları bulundurmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Ee, Ramazan, Hayırlı Ramazanlar programı çekiyoruz. Ee, sizden de hem tanıdıklarınıza hem müşterilerinize bir e, Ramazan mesajı alalım.
Tanıdıklarımıza, müşterilerimize e, buradan sevgi, saygı, muhabbetlerimizi iletiriz. Ramazan'ın bereketli olmasını dileriz. Tüm insanlık için de barışlara, barışa vesile olmasını dileriz. Tüm insanlık için, müşterilerimiz için ve bizim için ve senin için de güzellikler, kolaylıklar, musmutlu olun. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Ee, son olaraktan müşterileri buraya davet edin desek nasıl davet ederdiniz?
Nasıl davet edeceğiz? Buyurun gelin diye. <laughs> Nasıl davet edeceğiz?
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Biz de teşekkür ederiz. Geldiğiniz için sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet gönül dostları, Menduh Bey'e teşekkür ediyoruz. Ee, sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Marketimiz büyük, büyük, geniş, e, çeşit de çok. E, mutlaka uğrayın diyoruz. Biz siz gönül dostlar için bir başka mekana yol alıyoruz. Evet gönül dostları, programımızın bu bölümünde e, Giessen'deyiz. Giessen'deki İslam Toplumu Milli Görüş'ün e, Buhara Camisi'nin önündeyiz. Şu anda dernek başkanımız yanımızda. E, başkanım kısaca sizi bir tanıyalım.
Evet, ismim İbrahim Halil Güneş. Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Ç- Çermik Diyarbakırlıyım. Ee, yaklaşık yirmi iki yıldır İslam Toplumu Milli Görüş Buhara Camisi'nde hizmet veriyoruz. Bir yıl, yaklaşık bir yılda e, cemiyet başkanlığı yapıyorum.
Eyvallah, memnun olduk tanıştığımıza. Biraz derneğimizden bahsedin. İslam Toplumu Milli Görüş Giessen olarak ne zaman kuruldu, ne kadar üyemiz var? Biraz bahsedin.
E, kuruluşumuz e, bin dokuz yüz doksan sekiz e, Sudetenlandstraße'de. Orada eskiden bir e, şey vardı, araba tamircisi. Oranın bodrum katında başladık bu işe. Yaklaşık e, iki bin bire kadar orada hizmet verdik. iki bin birde şu anda bulunduğumuz cemiyetin yerini satın aldık. İnşaata başladık ve camiyi yaklaşık iki yıl içinde bu duruma getirdik elhamdülillah. Şu anda da hizmetlerimizi bu cemiyette e, yani Allah rızası için Müslümanlara İslam'ı nasıl daha iyi anlatırız anlayışıyla bu hizmeti devam ettiriyoruz.
Eyvallah. Ne kadar üyemiz var?
E, şu anda yaklaşık yüz elli tane üyemiz var. Bunların yaklaşık yüz tanesi e, Bankadan ödeme yapıyor ya elliye yakın da elden ödeme e, yapıyorlar. Ee, üyelerimiz e, bizim belli bir şeyimiz yok. Üye aidatı işte bu kadar olacak diye bir e, şartımız yok. on euro da ödeyenler var, yirmi euro da ödeyenler var, ta elli altmış euroya kadar ödeyenler var.
Maşallah, bu güzel bir uygulama. Tebrik ediyorum. Ee, öğrencilerimiz nasıl? Hafta sonları e, onlara bir özel ders.
O konuda e, çok şükür camimiz e, çok aktif. E, yaklaşık bizim şu anda hafta sonu Kur'an eğitimi, İslam eğitimi altında e, toplam yedi tane sınıfımız var. E, bunların üç tanesi anaokulu, e, üç tane kız çocuklarına ve üç sınıfta erkek çocuklar olmak üzere e, yedi tane sınıfımız var. E, genellikle hafta sonu cumartesi, pazar, ayrıyeten e, okul tatillerinde iki haftalık, üç haftalık da eğitim veriyoruz.
Eyvallah. Ramazan e, ayına girdik. E, Ramazan'da özel bir hazırlık var mı? Ramazan'a özel.
E, Ramazan'a özel bir hazırlı-, hazırlığımız var elhamdülillah bu konuda. Yani e, yaklaşık e, camimiz kuruldu kurulalı, yani son diyelim bir on yıla yakındır e, Ramazan çadırı kuruyoruz e, camimizde. E, bizim bahçe bölümünde çadır kuruyoruz. E, orada her gün Müslümanlara iftar yemeği sunuyoruz. E, yani iftara katılanlar genellikle öğrenci ve buradaki sığınmacılar katılıyor. Şimdiye kadar e, bu hizmeti devam ettirdik. Sadece korona döneminde bir ara verdik. Şimdi bu koronadan sonra iki senedir de bu hizmeti devam ettiriyoruz.
Eyvallah. Ee, son olarak eklemek istediğiniz var mı?
Son olarak eklemek istediğim e, mübarek Ramazan ayı bütün ümmeti Muhammed için, Müslümanlar için ve Türkiye'miz için hayırlara vesile olsun inşallah. Rabbim zulüm altında olan Müslümanları bu zulümden bir an evvel kurtulmalarını nasip etsin inşallah.
Amin. Teşekkür ediyoruz.
Size teşekkür ederiz. Kanal yediye teşekkür ediyorum. Ee, bizi, bize e, bu imkanı sunduğunuz için ve bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet gönül dostları, e, dernek başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, gördük, gezdik e, cami içerisinde. Haftanın belirli günleri, örneğin bugün Cuma çekim günümüz. Burada e, kadın kolları lahmacun yapıyor ve e, dernek yararına e, katkıda bulunuyor diyoruz. Şu anda e, daha önce uzun yıllar bu derneğe hizmet vermiş bir e, başkanımız var. E, onunla bir tanışacağız. Sizi, sizi de bir kısaca tanıyalım.
Evet, benim ismim Nuri Alpaslan. Ee, Giessen'de yaşıyorum, Giessen'de oturuyorum. Ee, yirmi dört sene, yirmi beş sene beri orada idarecilik yapıyoruz.
E, ve hizmetlerimiz devam ediyor.
Eyvallah. Hayırlı Ramazanlar diye bir program çekiyoruz. Ee, sizce Ramazan Avrupa'da nasıl geçiyor?
E, Ramazan gerçekten Avrupa'da camilerde e, Türkiye'ye göre çok daha farklı oluyor. Buradaki sosyal yaşantı, ailece, gençlerimiz, çocuklarımız hep bir beraber geliyoruz. Burada iftarlar veriyoruz, veriyoruz. E, çok güzel geçiyor. Öyle.
Maneviyatı yüksek geçiyor.
Manevi, aynen, manevi yüksek e, geçiyor. Tabii buradaki iftar, verdiğimiz iftarların yabancıların da öğrenciler vesaire e, katılım bayağı yüksek oluyor. Bu da bizi gerçekten güzel bir maneviyata götürüyor.
Eyvallah. Ee, sizden bir de Ramazan mesajı alsak hem tanıdıklarınıza hem sevdiklerinize hem İslam alemine.
E, Rabbim bu Ramazan ayı Müslümanlara inşallah huzur, e, bereket, e, güzel geçmesini temenni ediyoruz. Hele Müslümanların bugünkü e, gerek Gazze'de gerek e, Suriye'de dünyanın değişik coğrafyalardaki e, savaş, kan, gözyaşı inşallah vesile e, bitmesine ve son bulur.
Son bulur.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sizler de katkı yaptığınız için, buraya geldiğiniz için biz de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Söyleşilerimiz devam edecek.
Sonra insanlardan bize iyiliği dokunan, bize bir faydası dokunan insanlara karşı son derece vefalı olmak durumundayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem annelerimize ve babalarımıza karşı vefalı olmalıyız. Anne ve babalarımız bizim varlık sebebimiz. Onlar bizi büyüten, yetiştiren, üzerimizde en fazla emeği olan insanlar. İnsan annesinin, babasının üzerindeki emeğini de hesap edemez. Kaldı ki annelerimiz, babalarımız bizi yetiştirirken, bizi büyütürken, bize emek harcarken onun hesabını da tutmazlar. İçten yaparlar, gönülden yaparlar, sevdikleri için yaparlar. İşte üzerimizde bunca hakkı olan o insanlara karşı da vefalı olmak bizim boynumuzun borcu. Rabbimiz buyuruyor ki Bismillah وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Rabbin şu şekilde hükmetti. Sadece Allah'a ibadet edeceksiniz. Annenize ve babanıza ihsanda bulunacaksınız. İyilik yapacaksınız. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uf.
Onlardan birisi ya da her ikisi şayet sizin yanınızda ihtiyarlık çağına ulaşırlarsa onlara öyle güzel davranın ki kırmadan, incitmeden onlara öyle güzel sözler söyleyin. Öyle güzel davranın ki öf bile demeyin.
Evet gönül dostları, Buhara Camisi'ndeki söyleşilerimiz, Hayırlı Ramazanlar çekimlerimiz devam ediyor. Bu camimizin bir emektarı, bir çaycısı varmış. Onu tanıyacağız. Seni tanıyalım güzel insan.
Vallahi ben Yunanistan Batı Trakya Türklerinden, Müslümanlarından e, bu cemaatin içine katılalı ne kadar her hemen yirmi yedi sene kadar bir zaman oldu. E, karınca kaderince kadar, gücümüzün yettiği kadar, elimizden geldiği kadar yardımda bulunuyoruz Allah rızası için.
Eyvallah. İlle de beni çek dedin. Neden?
İlle de tek dedim ki ya şimdi adın mı bu dünya fani dünya. Hiç olmazsa adın bir kenarda bir hatıra kalır.
Harikasın. Teşekkür ediyorum. Seni tanıyanlara, sevdiklerine bir de selam gönder.
Ee, Allah herkese uzun ömür versin. Allah sağlık versin.
Sağlık versin.
İki cihanda aziz eylesin.
Amin.
Ne muratları varsa da versin. Allah bol bol gani gani bu dünyada versin. En fazlasını da bu öbür tarafta versin.
Öbür tarafta versin. Amin. Tanıdıklara selam.
Çok selam. Çok dilesim.
Eyvallah. Batı Trakya'ya.
Yunanistan Batı Trakya'ya da çok çok selamlar.
Her kim izliyorsa.
Her ikimiz derse.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz güzel amcama.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah senden de razı olsun. Allah senin ne muradın varsa versin. Allah senin ikinci cihanda aziz eylesin. Hata, bela, kaza, iftira, şer her yerlerden korusun.
Amin, amin, amin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi de programımıza e, devam ediyoruz. Nerede? Saray Ocakbaşı'nda. Hep beraber Saray Ocakbaşı'na geçiyoruz.
Evet gönül dostları, Giessen'deki Saray Ocakbaşı'ndaki söyleşilerimize başladık. Seni bir tanıyalım.
Ayhan Güneş, Diyarbakır Çermik, Kurudağ Köy, Hasoluyum. Ee, doksan birden beri Almanya'dayım. Efendime söyleyeyim, burada da herkese, Haso'da da herkese selam ediyoruz.
Saray Ocakbaşı'nın özellikleri nelerdir?
Özellikleri şöyle abi, bizde açık olan büfe kahvaltımız var, her gün mevcuttur. Ee, özellikleri de bizim çeşit kebaplarımız vardır. Pidelerimiz çeşit vardır. Efendim söyle, pizzalarımız var, lahmacun vardır çeşitlerimiz. Ee, çeşit tatlarımız vardır, kendimiz yapıyoruz. Katmer olsun, künefe olsun.
Ramazan'a özel bir hazırlığınız var mı?
Bu tabii ki bu bu arada herkesin de tutun Ramazan'ı Allah kabul etsin. Bir dahaki her Ramazan'ı bize Allah nasip etsin. Ee, Ramazan'da tabii ki bizim şu anda e, rezevilemiz başlamıştır bile. Açık şey, her akşam iftarımız vardır.
Ramazan'a özel iftar program, iftar yemeklerimiz var. Ayrıca Ramazan pidemiz de var mı?
Tabii Ramazan pidemiz bol susamlı, bol yumurtalı vardır. Akşam yemeği yok, sadece ızgara. Izgara çeşitlerimiz vardır yani.
Eyvallah. Ramazan programı çekiyoruz dedik. Hem tanıdıklarına hem Giessen'de her nerede varsa hem bir selam.
Ee, dediğimiz gibi herkesin burada tekrar Ramazan mübarek olsun. Bütün Türkiye'deki sevdiklerimiz, ailemize burada selam ediyoruz. Her, herkesin Allah işi güzel getirsin.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ederim.
Evet gönül dostları, Saray Ocakbaşı'ndaki söyleşilerimiz devam ediyor. Bir kardeşimiz var ki onunla tanışacağız. Seni bir tanıyalım.
İsmim Halil Akyüz.
Halil kardeşim, burada Giessen'de mi ikamet ediyoruz?
Hayır, ben Friedberg'de yaşıyorum.
O buraya ne kadar uzak?
otuz beş kilometre.
Buraya kahvaltı yapmak ve yemek yemek için oradan buraya mı geldiniz?
Evet.
Sizi buraya getiren sebep neden nedir?
Menüye bakarsanız görürsünüz yani. Yok yok.
Yani diyorsunuz ki otuz beş kilometreden buraya gelmeye değer.
Tabii ki otuz beş değil, yüz, yüz otuz beş dahi olur. Gene gelirim.
Eyvallah. Buradan ekrana bakarak bir e, davet edin desek vatandaşlarımızı buraya nasıl davet ederdiniz?
Mutlaka tavsiye ediyorum çünkü dediğimiz gibi her şey çok taze, çok güzel. Tüm tatların kıvamı yerinde.
E, bir de tanıdıklarınıza selam.
Tüm tanıdıklarıma Friedberg'deki selam gönderiyorum. Hepsini kucak dolusu öpüyorum.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Halit Demiroğlu, Giessen'denim. Hayırlı Ramazanlar bu arada tabii ki.
Ee, neden tercihiniz burası oldu? Bu restoranı tercih etmekteki sebeplerden bir tanesini söyleyebilir misiniz?
Ee, hem tüm yıl boyunca hem de Ramazan ayında e, memnun olduğumuz en iyi e, iş yeri burası olduğu için e, çok e, yemekleriyle olsun, hizmetiyle olsun çok iyi bir restoran olduğu için hep burayı tercih ediyoruz.
Yani sizin için Saray Ocakbaşı bir numara.
Benim için Giessen'de bir numara, evet.
Son olarak bir de sizden hem tanıdıklarınıza hem sevdiklerinize bir selam, bir de Ramazan mesajı.
E, tüm Giessen'de bulunan e, tüm halkımıza, milletimize, Türkiye'deki tüm vatandaşlarımıza hepsine selam söylüyorum.
Evet gönül dostları, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.
Marketimdeki etin ucuzluğuna değil, lezzet ve kalitesine bakıyorum. Tazelik, güvenirlik, ailem için öncelik. Bu nedenle soframa getirdiğim et için tercihim her daim Altın Küpe.
Şoksuz ve helal kesimiyle Ramazan'da güvenin adı, iftar sofralarınızın baş tacı, sahur vaktinin güne başlayan lezzetli tadıdır. Altın Küpe. Altın Küpe. Nesilden nesile güvenle.